Ana yemeğim de hazırdı. E ben ne yapacağım? Çok kolay, beş dakikalık çok lezzetli fesleğen soslu marul salatası. Bunlar buzdolabına gitsin, marul salatasının malzemeleri gelsin o zaman. Çok lezzetli bir marul salatası yapmak istiyorum bugün. Sosunda özellikle balzamik sirke kullanacağım. Çünkü ben acayip severim. Yine salatada çok sevdiğim için çiğ bademim var. Ama her zaman onları nasıl kullanıyordum? Mutlaka, hatta bir yandan da altını açalım. Yağsız tavada kavuruyoruz ve serviste üzerine ekliyoruz. Şu kadar, şöyle bir avuç kadar yeterli. Fazladan kavurduklarınız varsa kilerde çıkarın, kullanabilirsiniz. Sosta kuru fesleğenim olacak, inanılmaz yakışıyor. Diğer yeşillikler için canınız ne isterse ekleyebilirsiniz. Taze soğan, kapya biberi, kırmızı soğan, domates, marul. Şöyle arkanızda da bir bakın neler var. Dediğim gibi salatada malzeme listelerine açıkçası böyle birebir uymak zorunda değilsiniz. Mesela benim şu an canım biraz dereotu istedi. Ben kesinlikle ekleyeceğim. Ama listede yazmıyor. Yine lütfen siz de aynen bu şekilde hayal gücünüzü kullanın. İlk olarak sosumu hazırlamak istiyorum. Küçük bir karıştırma kabının içine ben buna biraz sarımsak da ekliyorum, bilginiz olsun. Şöyle dolu dolu iki yemek kaşığı kadar balzamik sirke ekliyorum. Dediğim gibi siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kuru fesleğenim var, çok yakışıyor. Biraz bol koyalım hadi. Bugün öyle olsun. Tuzum. Malzemenize bakın, bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Ben yine çok sevdiğim için çaktırmadan şöyle birazcık da karabiber ekliyorum. Ve olmazsa olmazımız zeytinyağı. Ne kadar ekliyorduk? üç dört yemek kaşığı kadar. Ben salatayı çok yağsız sevmiyorum. Ben kendim ekliyorum ama arzu ettiğiniz şekilde azaltabilirsiniz. Şöyle sosumu güzelce çırpacağım. Bu arada bakacağım biraz daha zeytinyağı gerekli mi diye. Bence yeterli. Biraz da parlasın diye üstüne ekleriz. Sosum hazır. Hemen arkama alıyorum. Salatam için de büyük bir karıştırma kabına aldım. Hemen şöyle düzeneğimi hazırlıyorum. Bir yandan da bademlere bakalım. Yavaş yavaş olmaya başladılar. Şöyle bir avuç yeterli. Her zaman ne diyordum? Salata yaparken son aşamaya kadar karıştırmıyoruz. En sert malzemeden en yumuşağa doğru doğruyoruz. Buradaki en sert malzeme nedir? Kırmızı soğan. İlk olarak bunu doğrayacağım o zaman. Kırmızı soğanlarımı şöyle incecik doğruyorum.
Her zaman yaptığım gibi birazcık tuz ile burada ovacağım. Her kırmızı soğana yapmıyorum ama bugünküler bana biraz fazla sert geldi. Onları yumuşatmak istiyorum. Bakın aynen bu şekilde biraz tuzla soğanlarımı yumuşatıyorum. Buna tuz eklediğim için salatadaki tuz oranını çok kontrol yapmanız gerekiyor. Ben zaten çok az koymuştum, bir sıkıntı yok. Ama ölçüden emin değilseniz mutlaka tadına bakın. Ne yaptık? En sert malzememizi hazırladık ve karıştırma kabının altına koyuyorum. Bütün malzememi aldım. Bu arada bakalım, bademler de tam istediğim gibi olmuş. Hemen ocağın altını kapattım. Şöyle aynı kabın içine alıyorum. Bunları da sosun yanına götürüyorum. Şimdi sırada taze soğanlar var. Bu arada arzu edenler, ben tarife yazdım. Bu sosun içine bir diş sarımsak da ekleyebilir. Ben henüz karar vermedim açıkçası. Çünkü hava çok sıcak. Ben de biraz düşük tansiyonluyum. Sarımsak ve ayran beni çok etkiler. O sebeple henüz kararımı vermedim ama arzu edenler çıkartabilir. İkinci sert malzemem de soğanların üzerine geliyor. Şimdi sıra geldi kapya biberine. İncecik bir şekilde kafasını aldım. Şimdi dikkatlice ortadan ikiye bölüyorum ve çekirdeklerini alacağım. Çünkü çekirdekleri çok iri ve beni kesinlikle rahatsız eder. Şimdi kırmızı biberleri çok küçültmeyeceğim. Sadece ortadan ikiye bölüyorum. Hani bir tabir vardır ya, kabaca diye, aynen o şekilde. Ve yine aynı şekilde bunları da doğruyorum. Bunlar da hazır. Hemen soğanların üstüne gidiyor. Sıra geldi marullara. Bakın şöyle kütür kütür yaprakları seçin. Bunları üst üste koyacağım. Şu şekilde açıyorum, bastırıyorum ve kolay olsun diye sert kısmından ikiye bölüyorum. Aynen böyle. Çok küçültmeyin. Bunlar böyle biraz benim yemek gibi salatalarımdan. O sebeple azıcık büyük olabilir. Bence hiçbir mahsuru yok.
Keserken bile kütür kütürler. Ve sıra geldi domateslere. İstediğiniz kadar istediğiniz çeşit domates ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bakacağım. Bir beş altı tane güzel olur. Bunları da dörde bölüyorum. Unutmayın. Önce ikiye, sonra dörde. Hızlı bir şekilde yeşil kısımlarını ayırıyorum ve bunları da doğruyorum. Ben karar verdim. Bütün domatesleri doğradım. Sosa da sarımsak eklemeyeceğim. Siz de nasıl isterseniz öyle yapın. Bütün domatesin güzel suyunu da alıyorum. Benim salatam da hazır. Bence artık ufak ufak servise başlayabilirim. Ve bir yandan salatamı hazırlamak istiyorum. Sosumu balzamik sirke ve fesleğen dibe çökmüştür diye şöyle bir kere karıştırıyorum. Bakın aynen böyle. Biraz da üzeri için ayırdım. Bunu güzelce alt üst yaparak her yerine yediriyorum. Şimdi hızlı bir şekilde salata tabağıma bol miktarda bütün malzemeden koyacağım. Özellikle domateslerinden bolca alın. Sonra bademlerden üstüne ekliyorum. Aynen bu şekilde. Bu arada beğendim de yavaş yavaş olmaya başladı. Dediğim gibi istediğinizi ekleyip istediğinizi çıkartabilirsiniz. Şimdi yine bu sostan şöyle bir kaşık alıyorum ve üstüne gezdiriyorum. Salatam çoktan hazır bile. Geldim beğendiye.